Steam'de dört Eylül'e kadar sürecek Sega yayıncı indirimi başladı ve birçok oyunun fiyatı hiç olmadığı kadar düştü. Biz de kaçırmamanız gereken bazı fırsatları bu videoda bir araya getirdik. Persona beş Royal, tüm zamanların en iyi J R P G oyunu kabul edilen en güncel Persona oyununu yüzde altmış indirimle yirmi dört dolara satın alabilirsiniz. Humankind, sürekli aynı strateji oyunlarını oynamaktan bıktıysanız Humankind şu anda yüzde yetmiş beş indirimle yalnızca on dolar. Sonic X Shadow Generations, eski Sonic ve Shadow oyunlarını bir araya getiren bu koleksiyon yüzde kırk indirimle otuz dolar. The Judgment Collection, hikayeli aksiyon oyunları arayanlar için bu ikili paket yüzde yetmiş indirimle otuz sekiz dolara düştü. Total Warhammer, gerçek zamanlı strateji oyunlarını sevenler Warhammer evreninde geçen bu oyunu yüzde yetmiş indirimle yalnızca on beş dolara edinebilir. Sonic Frontiers, açık dünyada gerçekçi grafiklerle hızlı tempolu bu aksiyon oyununu yüzde yetmiş indirimle on sekiz dolara kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Pirate Yakuza in Hawaii, Yakuza serisinin korsanlık temalı son oyunu yüzde otuz beş indirimle yalnızca otuz dokuz dolara satılıyor. Bayonetta, iki bin dokuz yılında çıkan bu efsanevi oyunu hala oynamadıysanız yüzde yetmiş indirimle altı dolara satın alabilirsiniz. Metaphor ReFantazio, sıra tabanlı rol yapma oyunlarını seviyorsanız yüzde kırk beş indirimle otuz dokuz dolara düşen bu oyuna da bir şans verebilirsiniz. Two Point Museum, stratejik kararlar almanız gereken bu simülasyon oyunu şu anda yüzde yirmi indirimle yirmi dolara düşmüş vaziyette. İndirimlerden haberi olmayan bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın.